Devir teslim törenine Düzce T S O Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Meclis Başkanı Ahmet Dertli, eski Yönetim Kurulu Başkanı Fahri Çakır, eski Meclis Başkanı Ertan Taşlı, önceki dönemde odada görev yapan Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanları, yeni Yönetim Kurulu ve Meclis üyeleriyle çok sayıda davetli katıldı. Törenin açılış konuşmasını Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin yaptı. Şahin, seçim günü oluşan birlik ve beraberlik ortamının görev süreleri boyunca devam etmesini, yapılan çalışmalarla hep birlikte odayı en üst seviyelere ulaştırmaya hedeflediklerini söyledi. Birlik ve beraberlik mesajı veren Şahin, Düzce'nin ticaret ve sanayisine aktif olarak yön vermeye gayret edeceklerini dile getirdi. Tuncay Şahin'in ardından söz alan eski Yönetim Kurulu Başkanı Fahri Çakır, yeni seçilen Yönetim Kurulu ve meclis üyelerine başarılar dilerken, özellikle Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce için çok önemli bir avantaj olduğunu, bu avantajı Düzce'nin ve Düzce T S O'nun en iyi şekilde kullanması gerektiğini ifade etti. Yapılan konuşmaların ardından Düzce T S O Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin ve Meclis Başkanı Ahmet Dertli tarafından eski Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanlarına plaket takdim edildi.